Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Brain Test oynayacağız. Şimdi diyor ki sence en büyük hangisi? Fil, aslan, fare, zebra ve koala var. Ama bunlar bir şekle sahip vermiş. Şu en büyük aslan görünüyor. Aslan tıklayalım. Aslan en büyük şey, şekle sahip. Bu çiçek nasıl açar? Arkadaşlar bulutları çekelim. Ve güneş açıldı. Ve çiçek de açtı. Ne güzel bir çiçek. Fili buzdolabına koy. Koyalım. Biraz uzaklaştıralım filimizi. Koydum. Bu kadar basit. Bize en yakın olan bize en yakın olan hangisi diyor. Bize. Bakın burada bize dediği için ay. Her şeyin sorunun bir parçası olduğunu unutma. Arkadaşlar bunu şöyle. Bunu bu oy verme. Hem şimdi kaç tane pizza var? Pizza dilimi var. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen beş diyorsunuz. Ama işlerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Detaylar her zaman önemlidir. Arkadaşlar. Şimdi yarışta ikinci sırasındakini geçtim. Kaçıncı oldum? İkinci geçersin, ikinci olursun. Hadi şimdi de ileri geç bakalım. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videonun devamını da yapacağım inşallah. Ee, bye bye.